Bir kere ilk önce ben bir şükürle başlamak istiyorum. Şükür seni görüyorum. Şükür izliyorlar. Şükürüz şu ana kadar iyi gidiyoruz. İlk sağlık isteğimiz ve ondan sonra da yanımızda olanlarla bu devreyi, bu dönemi de kolayca atlatmak inşallah diyorum.
Evet. Şimdi şöyle yapalım Dilek. Biliyorsun burada ben normalde moderatörüm. Burada biraz sen daha ön planda olmanı istiyorum. Sesim bu arada geliyor mu? Ben senin sesini kulaktan duyamıyorum da. Sesim sana geliyor mu iyi?
Ben seni duyuyorum. Sen beni duyuyor musun?
Duyuyorum. Kulaktan duymuyorum. O yüzden bir dakika
Ben
şu kulaklı işimi çözmek istiyorum.
Evet.
Bir dakika konuşayım.
Böyle daha net olduk.
Heh, tamam oldu. Oh, tamam. Çünkü yanlış takmışım kulaklıkları. Heyecandan olacak herhalde. <laughs>
Okey. Olabilir.
Şimdi ben de bayağı çalıştım. Bugün bütün yanımda çalışan evli kadınlara, anneme, kız kardeşime, herkese sordum bu ilişkiler hakkında birçok soru sordum.
Hı hı.
Ondan sonra biraz da video seyrettim. Ondan sonra şöyle esasında başlasak esasında ilişkiyi nasıl tanımlarsın? İyi bir ilişkiyi nasıl tanımlarsın? Öyle başlasak, oradan öyle bir başlasak. İyi ilişkiyi nasıl tanımlarsın? İyi ilişki.
Hı hı. Hı hı. İnsanın kendisinin yanında bir başka birisiyle beraber kendisinin o özünden çok kopmadan ve her şeyiyle birbirini kabullenerek bir huzur içinde döngülerin, genelinde huzur içinde döngülerin bir kombinasyonudur ilişki.
Evet, evet, güzel. Aslında biraz orada güzel bir kelime var. Kendinden kopmadan. Kendinden kopmadan kelimesi bence çok güzel bir kelime. Şöyle söyleyeyim aslında birçok ben kendimden bahsedeyim. Veya sen ikimiz iki çoğu beni seyreden, seni seyreden bir tanıyabilir. Ben kendi eşimle ilişkimi anlatayım. Yani hani özele girmeyecektik ama ben biraz girmek istiyorum izin verirsen. <laughs>
Buyur, hodri meydan. <laughs>
Benim çünkü enteresan diye düşünüyorum. Çünkü 22 yaşında biliyorsun evlendim ben. 20 yaşında Amerika gitmeden önce eşime aşık oldum. Ondan sonra 30 kaç yıldır? 35 yıldır beraberiz. Öyle baktığın zaman bütün ben bu aramızdaki ilişkiyi, yani bu konuşmayı yaparken düşündüm esasında. Yani bugün bakıyorum bazen diyorlar ki benzerler daha başarılı oluyor ilişkilerde. Bazıları zıt diyor.
Hı.
Ondan sonra herkes farklı. Ben de düşündüğüm zaman ikisi de bence önemli. Mesela yani mesela bence mesela karakterlerimizin farklı olması bir avantaj. Hobilerimiz de farklı. Ama ikimiz de çocukluğu aynı okuldanız. Dünya görüşü aynı. Yani kültür, eğitim, hayat bakışı aynı. Karakterler farklı, hobiler farklı.
Ve uyumlu bence. Yani o yüzden öyle baktığın zaman yani hem farklılıklarımız hem de zıtlıklarımız bizim ilişkimizi besleyen bir şey olarak görüyorum. Ki burada birbirimizin sınırlarına dikkat ettiğimiz sürece diyorum ben.
Evet, çok güzel. Sağ ol özelini bizlerle paylaştığın için.
<laughs> Tabii ki. Tabii ki.
Ederiz.
Özellikle beni seven kadınlara karşı biraz daha beni sevsinler diye yaptım.
Ben peki benim annem babam da 52 yıldır evliler.
Oo.
Ya ilk evlendikleri sene ben doğmuşum desem böyle yaşımda ortaya çıkmış oldu.
<laughs>
Ben bir kaza çocuğuyum çünkü. Peki madem buradan girdin, hadi ben de buradan devam edeyim. Neden biz seçeriz? Neden o ilişkide uzun süre kalırız? Ya da bozulsa bile düzeltebiliriz. İşte o nedenlerin aslında kök analizine baktığında değerli Helen Fisher'ın bilim insanının yaptığı, son 10 yılda yaptığı, çok milyonlarca insan üzerinde yaptığı araştırmaların bir sonucu var. Diyor ki araştırmasında biz neden aşık oluyoruz ve aşık olunca ne oluyor ya da deli gibi sevince ne oluyor diyeyim sana. Onun tabii ki beyindeki bir yeri var, ona denk gelen bir takım hormonlar var vesaire. O derin bir hikaye. Ona en sonunda ben kapanışla girmek istiyorum. İyi bir kapanışla bitirmek için izin verirsen.
Tabii her zaman.
Daha başındayız. Peki seçer ne yapıyorsak Helen'in dediği gibi ben de onun aynı fikirdeyim.
Tamam.
O seçtiğimiz kriterlere göre, çünkü bir beraber olmayı seçmişsin birisiyle. Tamam eyvallah demişsin ve yürümeye başlamışsın. Böyle şey gibi olmuyor bu ilişkilerde. Hadi kervan yolda düzülür bakayım ne olacak. Kimse öyle artık. Ve ben bu akşam biraz istatistiklerden de bahsetmek istiyorum. 2020'yi saymıyoruz çünkü durum karışık, mahkemeler kapandı, insanlar üşendi, Covid kapacağım diye boşanmaya gitmedi ama 2019, gerçekten 2019 yılında ne oluyorsa 2021'de şu anda onun kat katı katı olacağını düşünüyorum ben.
<laughs>
Neden? Çünkü biraz değişimler oldu, birazcık bir sallanma oldu insanların psikolojilerinde. Ama TÜİK verilerine göre biz son 10-15 yılda neredeyse boşanmalar iki katına çıktı, evlenme yaşı arttı ve 2019'daki verilere göre, TÜİK verilerine göre çoğu insan, yani %30 kadarımız artık boşanıyor. O oran artık kesinleşmiş durumda.
Evet.
O da %30 boşanıyor. Şimdi ben biliyorsun ben ilişki koçluğu yapıyorum. Yani couple coach yapıyorum ve bunu bilimsel bir enstrümana dayandırmadan asla yapmıyorum.
Evet.
Benim işim bu çünkü. Ve benim background'um da bu zaten. Ve bunu yaparken bir tek Türkiye değil, mesela Sydney'den bir çift, Boston'dan bir çift, Hollanda'dan, Dublin'den çiftlerle de çalışıyorum. İnan dünyanın her yerinde hep aynı şey. Hiçbir evlilik farklı değil. Nasıl hiçbir insan farklı değilse. Şimdi bu bana çok güzel bir şey verdi, deneyim verdi. Şunu aktarmak istiyorum. Belki biliyorsundur ama çoğumuz bilmiyoruz bunu. Ben de bilmiyordum çünkü oraya gittiğimde. Sen biliyor muydun ki Sydney'de Her cumartesi gecesi, her hafta sonu saat 9'da, 9 çok önemli, 9'da onların en büyük limanında devlet muhteşem bir havai gösterisi yapıyor. Sebebi de şuymuş ve bazen de broşürlerle de yazmıştı. Devletteki bir bakanlık boşanmaların azalmasından, aile birliğinin devam etmesinden sorumlu olarak bir proje geliştirmiş ve o bütün oradaki evli çiftleri çocuklarıyla beraber ya da evlilerin hepsini davet edip oraya beraberce hoşça vakit geçirmeleri için onu dizayn etmişler.
Evet.
Çok maliyet değil mi?
Hmm.
Her hafta ben iki hafta sonu onu yakaladım ve orada seyrettim.
Güzel.
O aileleri gördüm. Hepsi yerli, lokal insanlar. Çok turist yoktu yani. Ve böyle bir bakış açısı geliştirmişler. Zaten bazı ülkelerde Mutluluk Bakanlığı var. Bazı ülkelerde de Yalnızlık Bakanlığı var.
Evet. Evet.
Bakan.
Ben buradan bir yere geleyim. Mesela ben kendi evliliğimden de örnek verebilirim. Yani bence evlilikte veya ilişkide, yani ikisi de olabilir. İlla resmi olması gerekmiyor. Yaratıcılık önemli bir şey bence. Yani kişilerin sürekli ilişkiyi yani sadece beslemek dışında o heyecanı kaybetmemek için bir şeyler üretmesi lazım. Özellikle erkekler bu konuda biraz tembel oluyor genelde. Çoğu erkek, ben en azından genellemeyeceğim. Öyle görüyorum. Yani biraz daha burada iş yükü kadınlara biraz daha oluyor. Kadın daha fazla burada hani böyle hani daha sosyal olmak istiyor, işte daha fazla eğlenmek istiyor, daha fazla seyahat etmek istiyor gibi bir şey var kafamda. O yüzden bence burada yani ben kendi adıma söyleyeyim, evliliğin zenginleşmesi için yaratıcı çok önemli bir şey. Yani ben kendi şeyimi biliyorum. Çünkü o yaratıcılık koymadığınız zaman monotonlaşıyor. Monotonlu zaman da insan doğal olaraktan altı ihtiyacından bir tanesi devreye giriyor. Değişim ihtiyacı, değişmek. Yani değişim ihtiyacını hissetmemek için bizim kendimizin bir şeyleri değiştirmesi lazım ki oturup gözümüz dışarı çıkmasın. Dışarı bakmasın gözümüz yani. Ne diyorsun?
Güzel. Çok güzel.
<laughs>
Peki, gerçek bilimsel araştırmanın sonucunu söylüyorum sana. 3,5 milyon insana yapılmış bu Amerika'da. Çünkü o insanlar matching.com'dan, o çöp çatan sitesinden bu anketi yapıyorlar. Çok önemli. Bir yere girdin.
Hmm.
Koca bir partiye. Sırasıyla bütün erkekler önünde dizilmiş. Tamam mı? Şu anda sıradan bakarsın.
Ne?
İlk bakış anında, ilk 10 saniyede zaten tak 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 hemen eliyorsun. Neye göre? Görüntüye göre.
Tamam.
İlk şey bu. İki kişi birbirine o görsellik olarak uyumlu mu? Görüntüden sonra görüntüde uygun olanların yanına gidiyorsun. Konuşmasının sesini dinliyorsun. Sonra ses uygun mu?
Hmm.
Konuştuktan sonra onun değerlerine bakıyorsun. Ne değerleri var? Onun amaçlarına, hayat hedeflerine bakıyorsun. İhtiyaçları neler olabilir onun bir diğer insandan, onu bulmaya çalışıyorsun. Sonra yaşam stiline bakıyorsun. Kayak yapıyor mu? Şu şu yapıyor mu? Sporla ilgili mi? Vesaire vesaire. Kitap okuyor mu? Ve daha sonra da deneyimlerine giriyorsun.
Ne yapmış geçmişte? Ne yapmaya meyilli olabilir diye beyin kendi kendini korumaya alıyor bizim.
Hmm. Biraz iş görüşmesi gibi, biraz iş görüşmesi gibi oldu ama. <laughs>
Biraz öyle oldu. Yetenekleri seçmek gibi oldu ama herkes bunu yapıyor ve aşık olmak da böyle başlıyor zaten. Onun tabanında da bu var. Ben Japonya'daki aşık olmaları ve sanal aşklardan bahsetmek istiyorum burada. Ülkemize ne zaman gelecek merak ediyorum. Çünkü artık birazcık da future self yapmalıyız bu konuda, değil mi ilişkilerde? Çünkü belki yaşayacağız, görmeden de ilişki kuracağız.
Evet.
Olacak belki bir gün, kim bilir. Ya da bir robotla. Şu anda akıllı zekanın yarattığı bir robot ekrandan resmen ben şu anda böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum ya.
Evet.
Senin masanın üstünde benim robotum olacak. O benim gözümün ağzımın yaptığı her şeyi yapacak ve sen onunla ilişkide olacaksın. Böyle devam edecekmiş diyorlar.
Hmm.
Kim seçer?
Evet. Ya tabii bu yani ama bir şey söyleyeceğim orada.
Evet.
Yani o senin hani videoyu da sen bana gönderdin. Bugün dinledim. Yani o da diyor ki aslında bu iki insan birbirini çekmesinin arkasında biyolojik taraf var ya bu işin, yani bir tarafta biyoloji de var. Yani iki insanın ilk başta birbirine en az çekici bulması arkasında biyolojik faktörler var. Yani aynı özelliğe sahip iki insan arasında sen bir seçiyorsun. Ama bunu neden seçtiğini hala bilimsel olarak ispatlanmış değil. Değil bu.
Gönül bu ota da konar, ötekine de demişler.
<laughs> Evet, aynı. O, aynen. Biraz şansa giriyor esasında. Ama bu çok enteresan. Ben biraz daha baktığın zaman yani benim de bu kendi öngörüm bir insanı mesela ben seni beğeniyorum, sen beni beğeniyorsun. Bu en çok esasında benim bir özelliğim sana çok çekici geliyor. Erkek olarak veya kadın olarak da. Ve bu bizi bir şekilde birbirimize yakınlaştırıyor. Daha sonra da romantizm ne dersin? Oluşuyor. Bunların çoğu esasında bence biraz bilinçaltında oluşuyor. Yani çok fazla ben ilk başta iki insanın birbirine hoşlanmasını çok bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Ben kendi eşimle de aynı şeyi söylüyorum. Yani bu kesinlikle tesadüf. Kesin çeken bir şeyler var. Ama sen bir insana çekici bulduğun zaman onu tanımıyorsun ki. Direkt çekici direkt olarak onunla bir ilişkiye giriyorsun. Ama kesinlikle onu yüzde yüz tanıdıktan sonra girmiyorsun. Hoşuna gidiyor, akışta oluyorsun ve bir şekilde ilişkiye girdin. İkiniz birbirinizi hiç tanımıyorsunuz bile yani. Sadece o ikimiz de birbirimizi sadece düşünüyoruz. İşte o hormonlar kaç ay, 3 ay mı, 6 ay mı sürene kadar o dürtüler 6 ay boyunca müthiş bir romantizm, aşk oluşuyor. Yani bu cinsel çekicilik mi neydi belli değil. Ama o dönem içinde kesinlikle birbirimizi sorgulamıyoruz ve birbirimizin hep iyi taraflarını görüyoruz.
Doğru doğru değişiyor. Ama ilk başta ben kesinlikle bunun bilinç dışı olduğuna inanıyorum birçok faktörle ama ben kesinlikle insanların ilk başta birilerinin şanslı faktörü var bunun ortamda dolayı ama birbirini çekmenin arkasındaki sebebin çok bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Peki, zaten Black Mirror diye bir takım diziler çıktı. Orada bir tane uygulama vardı. Herkes app'ten bir kişiyi seçiyor. Gidip onunla 72 saat bir yerde beraber oluyor. Ve bir daha da görme.
Evet.
Öyle bir dizi vardı. Belki seyretmişsindir. Şimdi derler ki bilim insanları, daha çok psikologlar ve insan davranışıyla ilgili olanlar. Eğer bir insan bir insanla 72 saat non-stop ilişki içinde bir anda camlar kırılmadan, aşağıya inmeden, yani çok büyük kavga etmeden kalabiliyorsa bir yere kadar birbirleriyle anlaşıyorlar demektir.
Evet. Hmm.
Demektir diyor. Ama şimdi bu match etme tabii ki yaşam stili içinde güncel olaylara, iş stresine, diğer parametrelere de yayıldığında ne oluyor biliyor musun? Herkesin bir güçlü yönü var, normali, üretkenliği, ama herkesin bir de ikinci yönü var. O da anormali, yani reaksiyon gösterdiği yönü var. Ben davranış bilimlerinde başladığım bu yana 10 sene oldu Birkman'la çalışmaya. Birkman iki tane davranışı inceliyor. Bir tanesi normalimiz. Ben Dilek, normalim bu. Böyle konuşuyorum ve böyle konuştuğum için ne olduğunu düşünüyorum insanlara. Çok yavaş konuşamam bu arada. Ama diğer bütün benim beklentilerim ve bu ilişkimizden şu anda bile her şeyim buradaysa, bakiyse ben normal Dilek'im.
Tamam.
Aksi takdirde değilim. Anormalime dönüşüyorum. İşte buradaki dengeler onlar. Herkesin kendi ihtiyaç ve beklentileri o anda bulunduğu ortam ve ilişkide varsa o ilişki verimlilikte gidiyor. Ve herkesin de bir stres anında vardır ya. Mesela değil, sen bir strese girdin, benim partnerimsin diyelim.
Evet.
Benimle hiçbir ilgisi yok. Onu da kaldırabilmek gerekiyor. Biz ona şey diyoruz. İngilizce meali differences to watch, issues to watch diyoruz. Türkçesi farklılıklarımızı ve benzerliklerimizi.
Evet.
Ben bu workshoplarını da globalde yapıyorum zaten. Tek yaptığım bu. Çünkü onlar da insan, eşteki de insan, işteki de insan.
Evet.
Evet, benzerliklerimizi bilir, minicik bilir.
Evet.
Ya da farklı olduğumuz alanı.
Veya zayıflıkların veya zayıf yanlarımızı.
Bunu
Zayıf yanlarımızı.
farklı olduğumuz şeyleri veya işte o reaksiyon davranışını, streste ne yapar benim eşim? Streste benim yöneticim bana o strese girmiştir, hiç yanına yaklaşmayın falan oturturuz bazen kafamızda ya. Onları minicik biler ama çok çok böyle hepsini bile değil. Bilip orasını kabullendiğimiz anında anında hemen sinerjik akmaya başlıyor. İlişkinin rayında tren dön başlıyor rayında gitmesi için.
Evet.
Yani kabullenme şart. Şimdi hep bahsediyoruz.
Evet.
Seçtik, beğendik, oldu.
Evet.
Bizim derdimiz şu anda kopan ilişkiler. İlişkilerde enerji Neden bozuluyoruz?
Evet.
Neden bozuluyor? Neden tamir
Ben söyleyeyim, biraz söyleyeyim ben orada kendi fikrimi. En azından bir erkek gözüyle söyleyeyim, sen kadın gözüyle söyle.
Tamam.
Bence yanlış beklentiler. Bir ilişkiden ne beklediğini bilmemek bence. Yani önceki çoğu insan ilişkinin ne olduğunu bilmiyor. Yani ilişkiyi bir cinsellik olarak gören de var. İlişkiyi bir arkadaşlık olan gören var. İlişkiyi birbirinin ihtiyaçlarını gidermek olan da var. Bence esas burada en, en büyük sıkıntı bu. Yani bence bir ilişki iki insanın birbirinin ihtiyaçlarını karşıladığı bir yer değil bir kere. Öyle bir şey olamaz yani. Ben bir şey ihtiyacımı karşılamak için bir ilişkiye girmem. Ben o kişiyle beraber olmak istediğim için ilişkiye girerim. İhtiyacım olduğu için değil, istediğim için. Tamam, bu benim için önemli bir şey o bence. İstemek önemli bir şey. İkincisi ise tabii ki beraber hayatı iki kişinin göğüslemesiyle tek kişi göğüslemesi farklı. Yani bir çift olaraktan bence dünyada yolculuk yapmak çok daha keyifli. Niye? Çünkü en azından çocukların oluyor. Çocuğun oluyor yani. Bonus o. Çocuk bonus. Hem erkek için hem kadın için. Bonus yani. Çünkü niye? Çocuk üzerinden başka bir hayata gidiyorsun. Yani esasında bugün çocuğu olmayanların niye istemediklerini bilmiyorum ama yani sen çocuğun üzerinden çok şey gerçekleştirebiliyorsun çocuğun üzerinden. Yani hem kendi daha iyi tanıyorsun, tekrar mücadeleye giriyorsun, onu yaşadıklarına sen de keyif alıyorsun. Yani benim açımdan ben belki babalığı çok seven bir insanım. Yani öyle olabilir yani. Yani hiç sevmeyen de var mesela. Bazı çevremde insanlar var. Hiç, hiç çocuk düşünmüyor mesela. Hiç düşünmüyor yani. Onu bir yük olarak görüyor çocuğu.
Evet.
Öyle görüyor. Nasıl baktığına bağlı mesela. Mesela benim evlilikteki en beğendiğim şey çocuk. Ben çok faydalı buluyorum evlilik açısından. Bir de onun dışında bence insanın birçok göremediği şeyi görebiliyorsun yani eşin üzerinden. Yani o güzelliği var. Yani bakış açısı, yani ben böyle bakıyorum, o buraya bakıyor. Ben böyle bakabiliyorum. O zaman yani baktığın zaman dünyayı daha iyi anlama ve keşfetme şansına sahip oluyorum. Çünkü benim bir sürü kör noktam veya da ne bileyim ben ilgim olmayan alanlarda da ilgim olması oluyor. Bu da benim hayat yaşamı daha doyumlu, keyifli hale getiriyor diye düşünüyorum. Mesela onun arkadaşları benim arkadaşlarım. Yani onun arkadaşları mesela bugün çoğu çift ben şöyle bir hata yapıyor. Kadın baskın, hep kadının arkadaşları çıkıyor çiftler. Veya adam baskın, hep adamın şeyine gidiyorlar. Yani böyle var. Yani o zaman ne oluyor? Sırf bir tarafın çevresiyle ilerlemeye başlıyorsun. Bu da öbür kişinin kendisinden uzaklaşmasına neden oluyor.
Hı hı.
Yani kendinden insan bence ilişkide kendinden vermemeli. Vermemeli. Benim için önemli şey bu. İnsan, ben şöyle diyorum mesela evliliği. İki insan, iki ayrı insan, ikisi de ayrı kalacak ama ikisi hayatı birlikte yaşayacak. Ama ikisi ayrı kalacak. İkisi özgür kalacak, ayrı kalacak ama hayattan geçerken de O birliktelik geçecekler yani. Ama sürekli ilk işte beraber olmak zorunda değiller. Ben öyle görüyorum yani. Belli zamanlarda olacaklar, belli zamanlarda olmayacaklar. Ve istedikleri zaman olacaklar, istediği zaman olmayacaklar. Ben öyle biraz evliliğin içinde bir özgürlük olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, benim şimdi bu kadar söyleyeceklerim.
Şimdi deneyimde konuştu tabii ki. Çocuktan aldığı hazı, kendi istediğini yapabilmeyi, istediği zaman seyahat edebilmeyi, yalnız bile. Efendime söyleyeyim, benim gibi böyle bir sürü hanımla böyle canlı yayınlar gecenin bir saatinde yapabilmeyi. Ne güzel değil mi? Bak ne güzel.
Ama onun için eşim yani niye doğru eş seçmişim işte, olay o yani. Baktığın zaman. Çoğu kadın bunun %10'una bile izin vermez.
Aynen, aynen.
Yani Türkiye'de bir kadınız, sen de şimdi ben sohbet ediyorum sonuç olarak. Bunu bile kıskanabilir yani.
Tabii. Şimdi en baştaki hani o setup diyoruz ya, o setup ve dünya bakışımız. Hani dedik ya değerlerimiz, ne yapabiliriz, ne yapamayız.
Hı.
Hatta beraber kayağa gitmek bile, aynı sporu yapmak bile. Kayak diyorum da ama hep o aklıma geliyor. Nedense bilmiyorum.
<laughs> Yapamadığımız için. <laughs> Yapamıyoruz ya ondandır.
Yürüyüşe ben çok kayakçıydım ya gençken, o yüzden.
Ha, okey.
<laughs> Ondan sonra işte o ortaklıklar içinde birilerini paylaşma ama bazı şeyleri de paylaşmamak belki. Esas şey şu.
Evet.
Bak ilk önce nasıl bozuluyor ona demeden önce nasıl bozulmuyor'yu söylemek istiyorum. Açık iletişim.
Hı.
Sen bunu yaparsın, ben de bunu.
Tamam.
Eşit dediğin şeylerde hep bunlar vardı. Ben seni dinledim.
Çok mersi. Bedava koçluk almış oluyorum bu akşam.
Tabii sorumluluklar alarak koçlar nedir?
<laughs>
Hiçbir zaman tavsiye vermez. Sadece senin ağzından çıkanları sana geri bildirimle verir ve pozitif olarak düşünce yollarını tekrar sende içinde pekiştirmeye çalışır.
Doğru.
Ya bu akşam artık ne yaparsınız eşinle, çok güzel bir seans yaptım, kutlayalım mı dersin?
<laughs>
Bilmiyorum. Öyle olabilir. Sonra sorumluluklar dedik. Herkes bir sorumluluk alacak. Her şeyi eşinin üstüne yıkmak yok. Bütün kararlarında ona sormak karar vermeden önce yok. Bunlar çünkü onu da boğar. Biraz herkesin kendi inisiyatifini alması gerekiyor. Belki iki tarafında hayat kazancının, ekmek parasını kazanması çok iyi bir şeydir ama o olmayabilir. Bir sürü ev hanımı olan eşlerimiz var ama inanın o ev hanımların çektiği yükü bir ben bilirim bir Allah bilir diyeyim. Onlar da zorlar. Annemden çok iyi biliyorum. Ve de aynı zamanda da kendi kendilerini bakıma almaları. Ne demek bu bakım biliyor musun? Pit stop gibi düşün. Yani o pit stop'a gireceksin ki bir şeylerini tamamla. Eksiksiz oradan ne yapman gerekiyorsa çıkacaksın. Biz davranış analizlerinde bilimsel o testi alırken uzunca bir sorudur, 300 tane falan. Onu 2-3 yıl içinde bir daha tekrarlamasını istemiyoruz. Gerek yok diyoruz, boşu boşuna ne para vereceksiniz?
Hmm.
Neden biliyor musun? Çünkü şöyle bir şey var. Bizlerin bir tek davranış tipi zamanla, coachable diyoruz buna, koçlukla değişebilir ve zamanla deneyimler ve öğrendiklerimizde de mutasyona uğrayabiliriz. Bu nalet virüs gibi, o bile uğruyorsa yani bizler de uğruyoruz.
Hmm. Doğrudur.
Bir çabuk uğrasak ama öyle değil. 7, 8, 10 yıl diyoruz biz ona.
Yani 7 sene önce almış, 5 sene önce almış testi. Bir de hani bir travma geçirmediyse, çok büyük travmalar, kayıplar, hastalıklar, kazalar, onlar da insanların davranışlarını ve yapılarını etkileyebiliyor. Geçirmediyse yapmıyoruz. Tut ki değiştin, 7-8 yıl oldu. Sen bir tarafa gittin A'ya, o bir tarafa gitti C, J'ye, K'ya. Ama şimdi orada da bir takım dengelemeler söz konusu. O hani klasik yıllar vardı ya, 7 senede boşanıyor, 14 senede boşanıyor gibi gibi bazı istatistiklerde bilirsin.
Evet.
İşte bunun nedeni o. Davranış bilimci söylüyor.
Hmm.
Çünkü değişiyor.
Bu arada Dilek sen yorumları kapattın mı? Çünkü hiç yorum gelmiyor. Yorumları kapattın mı sen?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ha, hiç yorum gelmedi. Enteresan geldi bana. Hiç yorum olmadığı için normalde gelirdi. Ben de baktım. Hiç gelmedi. Enteresan. Ben bir şey sen en sonu ben senin konuşmanın en sonu sana bırakacağım.
Evet. Aha.
Ben bu okumuş olduğum kitaptan, İlişki Sanatı kitabından bu ilişki konusunda çok güzel bir altı madde var. İzin verirsen paylaşmak istiyorum. Altı anahtar diyor. Yani bu iki insan arasında ilişkin gelişmesi için altı madde ben çok faydalı buldum.
Hı hı.
Yani hepsini okumayacağım, kısa okuyacağım.
Aha.
Bir tanesi diyor ki içimizdeki çocuğu fark etmemiz lazım diyor. Yani duygusal kontrol kaybı. Küçükten işte travmadan gelen, çocukluktan gelen bir kere bunun farkına varmamız lazım ve bunun sorumluluğunu almamız gerekiyor.
Evet. Hı
Yani bu çocuksal olaraktan böyle çıldırırsak, işte kontrol dışına çıkarsak veya işte ne bileyim ben karşımızdan gereksiz taleplerde bulunursak, yani o çocuk çocuk ortaya çıkarsa bunun bir kere sorumluluğunu almamız gerekiyor diyor. İkincisi diyor, şuna karar vermemiz lazım diyor. Derinlik mi, çeşitlilik mi? İkisi beraber olmaz diyor. Yani sen ya çok eşit olacaksın ya tek eşit olacaksın diyor. Ya çok eşit olacaksın ya tek eşit olacaksın. Bu çok önemli bir şey bence. Yani insan aynı anda hem çok aşığı, birçok aşığı hem de tek bir kişiye bağlı olamıyor. Bu da önemli bir karar. İkinci bence. Çok hoşuma gitti bu. Üç, kendimizden, senin de söylediğin gibi kendimizden vazgeçmememiz lazım. Yani bir hobimiz, bir spor düşkünlüğümüz varsa veya da bazı arkadaşlarımızı görmek istiyorsak kesinlikle eşimizin buna engel olmaması gerekir. Ondan sonra dördüncü madde şunu diyor. İki insanın birbirine güvenebilmesi ve derinleşebilmesi için birbirlerine açılmak için sürekli bir taahhüt içinde olmalıdırlar. Yani iki taraflı birbirinin zayıf taraflarını sürekli paylaşmaları gerekiyor ki iki tarafta olgunlaşsın. Mesela benim küçükken annem beni hep eleştirdi. Büyüyünce de eşim eleştirdi. <laughs> Büyüyünce hiç büyümedim ama ya neyse büyümüş kadar diyeyim işte, büyümüş tarafımla. Ondan sonra ve bunları hep yapıcı buldum. Ondan sonra. Beşinci madde, ilişkide tek bir tarafa yüklenilmemeli. Yani ilişki paylaşılmalı. Yani burada bir kişinin ihtiyacını karşılamak için diğer tarafa yüklenilmemesi lazım. Yani orada senin bir güven ihtiyacın varsa veya senin çocuktan kalan veya herhangi bir eksik tarafın varsa bunu eşinin karşılamasını beklememen lazım.
hı.
Çoğu kadında ben de bunu görüyorum. Erkek ondan sonra hep erkek için şikayette bulunuyorlar. Çünkü erkeğin iyi tarafına değil, erkeğin hep Olumsuz tarafına odaklanıyorlar bence. Son madde ise sevginin ve güvenin derinleşmesi için kendi içsel boşluğumuzda ve yalnızlığımızda yüzleşmesini bilmeliyiz. Ben o yüzden bu 6 maddeyi hakikaten çok beğendim. Bilmiyorum senin bu maddeler hakkında bir görüşün var mı? Ne diyorsun?
Evet. Birkaç tanesi hakkında var. Çok derin olur hepsine girersem. Zaten bunları bir 11 tane davranış bileşeni üzerinden çalışırken her bir eşle tek tek çalışıyorum ben ilk önce.
Tamam.
Teke tek çalışıp sonra iki kişiyle beraber çalışıyoruz. O bileşenlerinin 3 boyutunda sen bu konuda neredesin?
Evet, evet.
Ne tarafındasın bu davranışın? Sen bu konuda böyle davranırken karşı taraftan, çevrenden ve eşinden ne bekliyorsun aynı davranış tipinde? İhtiyacın ne? Ama tut ki bu ihtiyacın karşılanmadı. 3. boyutu da bu. 11 çarpı 3 oldu. O kadar çok boyut konuşuyoruz yani. Karşılanmadığında ne oluyor ve sen ne yapacaksın? Ya da reaksiyona girmemen için nasıl kendini veriyoruz?
Hmm.
İşte burada o senin dediğin şeylerden çok şey iç içe geçmiş.
Evet. Hmm.
Bir kere kişilerin Levin teorisini biliyor musun bilmiyorum. Psikolojinin, sosyal psikolojinin kurucusu. 1947'de öldü Berlin Teknik Berlin Üniversitesi'nden.
Evet, evet.
Bakınca hemen çıkar. Altında da Profesör Roger Berkman çıkar. Bizim profesör Texas Üniversitesi'nden. Çünkü Levin teorisinde şunu diyor. Davranış eşittir, fonksiyonudur. Aç parantez, kişilik virgül çevre. Yani tek başına kişi değiliz. Hatta ve hatta şu var. Bir ilişkide bir nasıl diyeyim sana, kendi mutlulukta da bu böyle bazı şeylerde %10'un kişilikten geliyor, %90'ı dışarıdan geliyor. Bazı hormonların
Yani dışarıya göstermiş olduğu tepkiden bahsediyorsun yoksa dışarıya göstermiş çevresi üzerine etkisi.
çevre yani
Çevresi üzerine etkisi.
geliyor. Coğrafya demeyelim buna, bu yanlış olur. O çünkü o kültüre gidiyor o zaman.
Evet.
İnsan evrensel. Eşlerdeki ilişkiler evrensel. Şu anda Husbands Workshop uyguluyoruz.
Evet.
Kocalar için workshop uygulanıyor. Benim Sydney'de, Avustralya'da çalışan aynı koç arkadaşlarımla yapıyoruz bunu. Online yapılıyor bu arada. Aynı şeyler için de geçerli.
Evet.
Buradaki çok önemli bir şeyim var. İçindeki çocuğu yok etmemek. İşte o çocuğa sahip çıkacak birisi daha olmalı senin hayatında. Ve senin içindeki o çocuğa o da saygı duymalı. Sen busun işte, hep böyle hata yapıyorsun kelimesi yanlış bir kelime.
Doğru.
Kategorize
Aynı. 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 Katılıyorum ama doğru söylüyorsun. Yani yani biz yani
hep böyle saplar. İşte bu kelimeler bizi yok ediyor.
Eğer bu videomu beğendiyseniz diğer videolarımı da takip etmek için abone olmayı unutmayınız.